Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra Yavuz. Bugün sizlerle coin yani altın nasıl kasılır onu göstereceğim. Bakın ben yirmi beş tane kastım. Şimdi arkadaşlar ilk başta şurada be, e, beginler var. Oraya geliyorsunuz. Tabii şurada yönetmek hesap diye bir şey olacak. Oraya giriş yapına gelmeden e, e-posta adresinizi, bir tane de rastgele şifre, altıda gene aynısını giriyorsunuz. İşte hesap oluşturmayı biliyorsunuz zaten. Sonra şu sağda ee, bakın Daily Taxi, işte Drift Kralı, tüccar, yolcu falan var. Bunun, e, Drift mesela üzerine basıyorsunuz. Mesela Drift Kralı'nın ben üzerine bastım. Bakın burada üç tane görev, görev var. Ben tüccarı yaptım şu anda. Ee, mesela tüccar neymiş? Çok oyuncuda iki modda araba sat. İki tane modda araba aldım ve onları sattım arkadaşlar. O zaman bakın hem üç bin lira hem de on beş coin geliyor. Yani bunu sürekli yapabilirsiniz. Bir de şu günlük ödüllerden arkadaşlar e, günlük ödül yani para alabilirsiniz. Araba da alabilirsiniz. Bakın burada mesela altında bir tane daha araba varmış sonunda. Ama bu onlar arkadaşlar günlük. Atıyorum ki şöyle bir sıkıntı oldu ama. İki gün geçti. Halen de bugün bir diyor. Niye arkadaşlar? Çünkü gün bir üzerine basacaksınız. O para hesabınıza geçecek oyundaki, o şekilde olacak arkadaşlar. Bir de oradaki yaptığınız görevleri zaten buradan da takip edebilirsiniz. Yani ben bayağı bir görev yaptım burada. En kez radardan geçtiniz, hızlı sürücü. Radarı da hiç fark etmemişim. Yani tamirci arabanızı beş kez tamir ettirdiniz diyor. Burada ama arkadaşlar size böyle bir görev çıkarsa on kez yirmi kez falan diyecek. Neyse arkadaşlar, bu videomdan da bu kadar. Görüşmek üzere, hoşçakalın.